Biz her yıl olduğu gibi yine bu yılda 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı etkinliklerini gerçekleştirmek için Göktepe'deydik. Her yıldan farkı oranın sakini olan iki tane Kızıl Şahin her zaman bizimle birlikte uçardı. Sanırsam yumurtaları veya civcivleri var ki bugün bayrak törenimizde bize ataklar yaptı. Yaklaşık 20 sporcu katıldı bizim bugünkü bayrak uçuşu kutlamalarımıza. 3 tane single uçan arkadaşımıza, iki defa tandemde uçuşlarımızda ve bir kere de Türk bayrağı açtığımız esnada yine bize geldi, ataklar yaptı. Bize bir zarar etmedi ama kendisi heyecanlandırdı bizi açıkçası. İlk defa bu kadar yakınımıza geldi bu Kızıl Şahin. İki taneler, her ne zaman onların yuvasının olduğu bölgeye varsak bize ataklar gerçekleştirdi. Bizi çeken bir arkadaşımızın drone'una da bir atak yaptı. Çok heyecanlandırdı bizi. Umarım civcivleri de çıktığı zaman 4-5 tane olurlar ve hep beraber uçmaya devam ederiz.